Tamam. Hepinize merhabalar. Azide Hobi'ye tekrar hoş geldiniz. Şu anda Dortmund'da Tier Galeri'deydik. Oradan çıktım. Bir eczanede Bioderma H2O makyaj temizleyicisini gördüm. Benim yaşadığım şehirde yok. Ben Dortmund'da yaşamıyorum aslında. Şimdi de biraz dolaşacağım ve Laş'a birkaç tane dükkana uğrayacağım. Şöyle göstereyim. Evet. Primark. <laughs> Dortmund'da çarşıda maalesef çok fazla çekim yapamadım. Şimdi birkaç tane parça bir şeyler aldım. Onları göstereyim size. Primark'tan şöyle Betül'e renkli renkli tokalar aldım.
O beni ver.
Al senin. Kendime bir tane kolye aldım. Şöyle en kocamanından. Bir tane bileklik.
Bana mı bileklik?
Hayır, bana. Yine Betül'e. Ay zaten sürekli Betül'e alıyorum ben.
Hadi al. Beni ver, ver.
Al canım.
Şu anda birini koyan ben aldım.
Evet ve bir adet cüzdan.
Karton tavşan diyordu.
Bir tane de cüzdan.
Bana mı?
Sana değil, senin cüzdanın var çantanın içinde. Cüzdanım böyle 5, her renkle iyi olur diye. Çünkü biliyorsunuz benim kırmızı var. Pembe var. Bir de böyle bir renk olsun dedim. Her şeyle de uyum sağlar.
Benim de kırmızı var.
Senin de kırmızı var. Ve Betül'e pantolon, kendime pantolon falan filan. Neyse. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Gramofon diye bir restoran, internetten baktık. Hatta benim üyelerimden olan bir arkadaş da tavsiye etmişti. Aslında onun tavsiyesi üzerine gidiyorum. Not almıştım. Şimdi de dedim hadi oraya gidelim ve şimdi adresi arıyoruz. Evet, restoranda geldik. Gramofon Kafe Restoran. Ama sanırım tamirat falan var içinde. Şimdi eşim tekrar telefon açıp soracak. Aa, ne şans bizdeki de ya, inanamıyorum yani.
İnanamıyorsunuz.
Evet, inanamıyorum.